Sayın seyirciler, genel seçime doğru adayların ve vekillerin çalışmaları hız kazandı. Türkiye'de üç milyon civarında işitme engelli bireyin olduğu hesaba katılınca seçim için sahaya çıkacak milletvekilleri de kolları sıvadı. İşte işe işaret diliyle başladılar.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Herhalde benim ağzımı tutsalar ben patlarım.
Duyguların sessiz tercümandır parmaklar. Siz susarsınız, onlar konuşur. Ve her işaret bir işitme engellinin yüreğine dokunuştur aslında.
Mayıs, Haziran.
Milletvekilleri işitme engellilerin yüreklerine dokunmak üzere iş başındaydı.
Laf atıyorlar ya. Ben şöyle yapıyorum. Sen bir sus diyorum. Bu işaret diline girmiyor mu?
Sert ol.
AK Parti Ankara Milletvekili Tülay Selamoğlu.
Şu anda çünkü mecliste işaret dili bilen tek milletvekili benim. Ee, işaret dili bilen arkadaşlarımız olsa pratiğimiz artar.
AK Parti Çorum Milletvekili ve Meclis İdare Amiri Salim Uslu.
Dil e, evrensel olması lazım diyoruz. Sen hala bunun Müslümancası yok mu diyorsun?
Ve M H P Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri.
Yani Türk diyor da böyle daha gidelim. <laughs> Doğrudan.
Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Vekiller mecliste verilen işaret dili kursuna katıldı.
Mecliste açılan bu kurs çok önemli bence. Farkındalığın arttırılması adına.
İşaret diline değil, gönül diline ihtiyacı var vekillerin.
Şimdi bu ihtiyaç var aslında bana sorarsanız, çünkü e, e, dilleriyle konuşmayanlar bir süre sonra elleriyle konuşmaya başlıyor.
İş döndü, dolandı, siyasete geldi. Uygulaması vekilleri biraz zorladı. Uslu'yla Yeniçeri arkada dersi kaynattı.
Çorum, leblebisi, Çorum. Leblebisi.
Seçim bölgeniz kaldı mı aklınızda Salim Bey?
E, e tabii yani leblebi atıyorsunuz ağzınıza.
Bu işaretin Malatya'yı anlatmasının sebebi Malatyalı eski Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün işitme sorunu olması.
Malatya çok enteresan, e, yani o hiç gitmez.
Çalışkan öğrenci Selamoğlu en öndeydi.
Onlar bilmiyorlar. Ben çalıştım.
Tülay Hanım usta ve bizim de ustamız. İhtiyaç olursa Tülay Hanım'dan yardım isteriz.
Ben çok elimi kolumu biliyorsun hareket ettiriyorum. Millet niye diyor? E çünkü Allah el kol hareket etsin diye veriyor. E yanına koy da böyle tut diye vermiyor. Arkadaşlar hep böyle duruyor. Biz bize böyle.
Yeniçeri tüm çabasına rağmen öğretmenden geçer not alamadı.
Vekillerimiz e, dersi geçemedi. E, tekrardan onları e, kursumuza bekliyoruz.